The blue.
Be 118.
Bir mermi mi?
Eren ne yapıyorsun lan orada? Tamam bir kill daha hadi. 11'de biter hadi. Ay kaçamadım. Bomba atıyor ama ben bomba atmayacağım. Ay sıkıldım. Aa takıldım. Can you please help me? Bir e-spor kulübüne ortak olabilirim. Yani nickimdeki görmüş olduğunuz o kaos do olmayabilir artık. Bir e-spor ortaklığı geliyor. Hazırsanız odaya kuruyorum. Şifreyi acaba ne yapsam?
31.
Oda numarası 34 84 541. Şifremiz 10 ila 99 arasında rastgele bir sayı. Eren Ay Yıldız. Eren'le birlikte ilk maç başlıyor arkadaşlar. Karşımıza bir emülatör geldi. VS serilerinde emülatör gelmiyor fazla ama şu anda karşımızda emülatör var arkadaşlar. Onda bitiyor. İstediğin silahı kullanabilme hakkına sahipsin zaten. Ortadan kaskı zırhı alabilme hakkına sahip abi. İsterse kask zırhı alabilir Eren ama ben alamam. Bana yasak, Eren'e serbest.
The blue team has scored!
Okey.
Reloading!
Şey kesmiyor. Ateş kesmiyor.
Enemy down!
Hop.
Clear!
Şöyle silahını da alalım abi. Hop. Canım çok az. Çok duvar yapıyorsun. Kardeşim o zaman şöyle bekleyeyim. Nereden çıkacak? Ah ya, tüh öldüm. Çok duvar yapıyorum. Tüh öldüm ya. Dur şöyle bekleyeyim. Ya öldüm ya. Ulan öyle mal gibi ortada beklemem gerekmiyor mu ya? <laughs> Tövbe yarabbim.
Abi sakin ol abi.
Ne?
Sakin ol, turnuvada değiliz abi.
Nice shot!
Şuradan M4 alalım.
Reloading! Enemy down! Expired! Reloading!
Hadi bakalım. 7-3. Ekmeğimizdeyiz. Emülatöre karşı oynuyoruz bu arada. Normal bir player değil. Emülatör biliyorsunuz 28 inç ekran. Canım çok az. Zırhım yok. Zırhım yok.
Dead!
Thompsons.
Cover me! And the blue team is in the lead.
Be 118 bir mermi mi? Son mermiyi vurduramadık, dur bakalım. Hı. Eren ne yapıyorsun lan orada?
Abi kız.
<laughs> Aha. Allah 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 Allah. Eren attı başladı gene ha.
Meseler bari.
Enemy down!
Tamam. 9. Haydi bakalım.
Target down!
Ne yapıyorsun oğlum? Bitti la, 10 oldu oğlum. Sakin ol. Tamam.
Abi ne yapayım ya?
Tamam sakin.
İlk başta klavye bak.
Tamam da bir kill aldım anasını satayım. Tamam bir kill daha hadi. 11 11 de biter hadi. 10 10. Vuramıyorum bu arada. Sıkıntı. Eren elim ayağım titriyor Eren. Vallahi helal. Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Abi bir hak verdiğin için teşekkür ederim valla.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Eren hayırlı olsun. 660 UC'n kazandın. 2 adet alsam yeterli diye düşünüyorum. Erencim kaç UC'n var şu anda?
600 var abi.
600 UC'n var. Şu anda kaç UC'n var?
Evet abi. 1260 abi.
Hayırlı uğurlu olsun. 660 uçun. O zaman teşekkür ettim.
Teşekkürler abi. Helal et abi.
Helal olsun be. Ne olacak sanki, Allah Allah. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Abi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz Eren'cim. Allah'a emanet. Bay bay. Evet, Eren'imiz maçı kazanan isim oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci maçla devam ediyoruz. Epix Ziven hemen başlattım abi. Odaya girdi, hemen başlattım. Evet, ikinci vs ile devam ediyoruz arkadaşlar. 10 olan kazanıyor ve ilk 10'a ulaşan bakalım kim olacak.
The blue team has scored for the first time!
1. Normalde hiç soldan gitmem. Soldan gidince şaşırdı o da.
Target down!
2. Bu arada şifremiz 98'di arkadaşlar.
Dead!
3. Kas zırh almam yasak ama arkadaş kas zırh alabilir.
Clear!
Güzel peek attık bu arada. 4.
Reloading!
Şöyle iki kutuya değmeseydi daha iyi olurdu bu arada.
Killing spree for the blue team!
Ah be. Hiç ölmemeyi planlıyordum, olmadı. Kask zırh alabilir dedim. Kaskını zırhını şu anda aldı. AVM deniyor ve tuttu. Allah tuttu AVM. Dediği silahla oynayabilme hakkına sahip zaten. Şimdi AVM'si var. Oraya yanaşmam çok tehlike arz ediyor.
Cover me!
Ah! Çok köşeye sıkıştım bu arada.
Enemy down!
Nice.
Reloading! Cover me!
Groza'ya geçtim. Reload'a atarken çıkası geldi.
Dead!
Groza güzel.
Reloading!
Groza Beril gibi değil abi. Tabii ki de Beril'e göre çok az sekiyor. Birazcık daha şey mermi atıyor ama daha stabil.
Nice shot!
Direkt scuba açar açmaz gidiyor zaten.
Dead! Cover me!
Tatlış. 9-3. 62. Ah be. O taraftaymış. Onu görmedik bu arada. Ay kaçamadım. Oradan kaçıp reload atıp devam edecektim ama tutmadı. Tutmadı. Tutmadı, <laughs> tutmadı. Amacım PK atıp direkt içeri girmekti. 2 headshot atıp içeri girmekti, yapamadım. Şimdi AVM'si var. Tek atabiliyor. Biraz uzaktan mı oynayacak, geriden mi oynayacak bilmiyorum.
Killing!
Tamam, no problem, no problem, no problem, no problem. Şimdi birazcık daha normal oynayalım. Cover'ımızla oynayalım.
Clear!
Yakınıma dibime giren girmemeye başladı bir yerden sonra. Hop şöyle yapalım. Tebrik ettim.
Eline sağlık abi.
Oğlum sonlarda dibine sokmadın beni, korktum bu arada. <laughs>
Elim ayağım titriyordu. Sonlarda açıldım.
Elin ayağı titriyor olabilir ya. Genelde öyle oluyor zaten. Ben de kendimi öyle çok iyi oyuncu zannediyorum.
Teşekkür
Böyle karşıma geliyorlar, işte heyecanlanıyor insanlar, heyecandan oynayamıyor. Ben de kendimi iyi zannediyorum. Öyle bir şey ilerliyorum.
Eline sağlık yani. İyi oyun.
Yani senin de eline sağlık. Hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz. Moda, oda, odayı kur, envantere gel. Şifremizi belirleyelim. Hop hop. Oğlum gene emülatör. Bak 3 maçın ikisi emülatör arkadaşlar. 3 maçın ikisi emülatör geldi. Normalde emülatör fazla gelmiyordu. Emülatör fazla gelmeye başladı. Allah Allah.
Meseler bari.
Bu arada silahım Thompson kaldı. M406 konuşamadım. M416 almak istiyordum. Thompson'da nasıl bir şey yapacağım?
First point for the red team.
75. Yanlış silah aldım. Groza ile oynuyor. M4'te oynayabilirim. Hiçbir problem olmaz. Ben buraya girmedim bu arada.
Clear!
HS sesi geliyor ama body yiyor.
Reloading!
Hani o bana biraz saçma geldi.
No mercy!
Tamam. Tatlış bir sprey ve çok dümdüz odun gibi sıktım abi bu arada. Farkındasınız değil. Dümdüz öylesine sıktım. Niye kaymıyor? Eğilme tuşuna bir kaysın diye basıyorum ama. Adamın önünde eğiliyorum ya. Kayma tuşunu çalıştıramadım.
Target down!
Tamam. Şu Groza'yı bir alalım arkadaşlar. Elden ayaktan bir kesilsin Groza.
Cover me!
Zaten mobilcilere göre emülatör daha sağlam geliyor. Çünkü FPS oyunu oynayan herkes emülatörden oyun oynayabilir çünkü. Çok güzel döndüm. Sadece bir mermi daha atmam gerekiyordu. 114 vurmuşum. Hiç görmedim ve ayak sesi de gelmedi. Ama yine de çok tatlı döndüm. Direkt headshot'ı yapıştırdım abi. Öldü diye bıraktım. Öldü diye arkamı döndüm.
No mercy!
Öldü diye böyle arkama bir döndüm. Dönmez olaydım. Oğlum bu AVM mermileri nereden, belediye mi dağıtıyor anasını satayım ya? Bomba atıyor ama ben bomba atmayacağım. Ay, bombanın emojisi niye çıkmadı acaba? Normalde bomba yasak ama anla ki. Tamam, olabilir. Atabilir.
Killed!
Oğlum bombanın emojisi çıkmıyor mu?
Cover me!
Hani bombanın emojisi çıkıyordu? TDM'de mi çıkmıyor lan yoksa?
Expired!
Fuck. TDM'de çıkmıyormuş. Ben de diyorum ulan bomba emojisi izi falan çıkmadı hani.
Dead!
Hı. Emülatör olduğu için bir tık zorlanıyoruz abi.
Cover me!
Ay sıkıldım. Aa takıldım. Can you please help me? Ya götüm takıldı orada ya. Kardeşim bu bomba sevdası neymiş anasını satayım ya. Bana mı ayak sesi gelmiyor?
Killed!
Bana mı ayak sesi gelmiyor anlamadım ya.
Half of the match is over.
Expired! Reloading!
Bir içi dışı bomba çocuğun.
Enemy down!
Oğuzhan abim.
Efendim.
Bak Allah belamı versin. Aynı lafı ben de söyleyeceğim ama elim titriyor. Yemin ederim elim titriyordu.
<laughs>
Bak diyeceksin ki aynı lafı söylüyor.
Oğlum.
Allah belamı versin. Kalbim patlayacak.
<laughs> Oğlum
3 kilo öyle aldım.
VS'lerde bomba da yasak zaten.
Ya abi sen her şeyi serbest deyince eline sağlık bu arada.
<laughs> Ya her şey serbest de silah olarak her şey serbest. Ben baktım bombanın üstüne oturuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya bu arada hiçbir şey almadım. TikTok atmam seni yani.
Yo, istediğini atabilirsin oğlum. Ben nasıl YouTube'dan ekmek yiyorsam sen de TikTok'tan doho vurdum diye ekmek yiyebilirsin. Gel bir hatta vur beni, at TikTok'a. Ben öyle beni vurursanız şöyle yaparım, böyle sokarım, böyle sikerim demiyorum yani.
Hayır abi ben hayır hayır hayır.
Gel vur.
Estağfurullah estağfurullah. Hayır öyle bir şey. Abi yalnız senden bir şey rica ediyorum ya.
He söyle.
Beni Barış abiyle tanıştırma imkanın var mı? Ben onun aşırı hayranıyım.
Oğlum ben insan kaynaklarından Pınar Hanım mıyım? Nasıl tanıştırayım şimdi ben seni?
Bu arada Zehra ablayla çok yakışıyorsun abi.
Eyvallah, çok teşekkür ettim.
Söylemek istedim.
Çok sağ ol. Ben kaçıyorum.
Bir kere vurayım 10'a 10 olsun.
Tamam, vur onu TikTok'a at.
Allah'a emanet ol abi.
Aa, TikTok'a düştük ya. Telif atacağım. Aa! Hadi bakalım. Evet, 3. maçımızda da galip geliverdik. Bu söyleyeceğim TikTok'a düşebilir bu arada. Hazır mısınız? Bir e-spor kulübüne ortak olabilirim. Yani nickimdeki görmüş olduğunuz o kaos do olmayabilir artık. Bir e-spor ortaklığı geliyor. Şunu söyleyebilirim sadece, S2G değil. S2G değil, e-spor ortaklığı S2G değil. Bildiğin bizim takım olacak ve bir takımla ortaklığa giriyoruz. Sadece şimdi sözleşmenin detaylarını konuşuyoruz. Kaos Nick'i artık bizim için bir şey olmuş olacak, böyle bir eski günler mazide kalmış falan. Bir espor tarafıyla ortaklığı sağladık arkadaşlar. Daha doğrusu sözleşmeler devam ediyor. Nick ne olacak bilmiyorum. Daha doğrusu Nick'i nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Kaos da olmayacak ama. Bir espor tarafıyla ortaklığa gidersek çok güzel olur. Kendilerini de çok seviyorum. Ekipteki insanları da çok seviyorum hatta. Bakalım. MZR'ye gidiyorum. <laughs> MZR. Cihan abiyle rank alacağım. Olaylar bu arkadaşlar. Olaylar bu. Oğlum videonun başlığını bu mu yapsak lan acaba? Alihan. Alihan. Arkadaşlar dördüncü maçla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Oha, herkes nasıl buldu lan bir anda? Aye. Gel bakalım aye. Arkadaş olarak ekledim. Aye. Onda biter abi. Hadi bakalım. Hatta bu direkt son olsun abi. Çünkü videonun başlığını bulduk abi. Videonun başlığını bulduk arkadaşlar bu arada. O yüzden yok kaymayı kapat koymaya geliyorum. İşte donunu indir domaltmaya geliyor falan gibi artık şeyler yok abi.
Team match.
Herkes nasıl buldu, şifre neydi? Şifre Manisa'nın plakasıydı yani. Nasıl buldular ben de anlamadım. Manisa'ya da çok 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 selamlar olsun. Herhalde Manisa'lı izleyiciler biraz fazla.
Reloading! The blue team has scored for the first time!
Hayır baktım sprey atamıyorum ama baktım nereden ateş ettiğimi de anlayamadı. O yüzden boşa sıktım bu arada.
Dead!
Güzel uçtuk bu arada.
Nice shot!
Olsun. Böyle farklı bir hareket denemek istedim ama farklı bir hareket deneyemedim arkadaşlar. O da beni birazcık üzdü. 31 bu arada. Arkadaşlar üstteki skor 31 olsun diye böyle yaptım bu arada.
Reloading!
Bilerek öldüm.
Dead!
<laughs>
No mercy!
Oğlum duvarın arkasındayım, damage yiyorum. Bu bir...
Expired!
Kanka pompalıyla vurabilmen lazım beni. Nasıl vuramıyorsun ya?
Clear!
Pompalıyla bekleyeceğim burada. Şey yapabilir ya. Şu an her silahı deniyor bu arada.
Killing spree for the blue team!
Pompalı tek atıyor. Pompa o oynayamadı abi pompalıyı.
Cover me!
Bu arada zırhım kalmadı.
Expired!
Oğlum niye deli deli savaşına döndü bu arasını satayım ya.
No mercy!
Baksana pompalı harbiden deli ya. Pompalı gerçekten deli silah. Alo.
Abi eline sağlık, güzel oynadın.
Senin de eline sağlık. Ne oldu, elin ayağın birbirine mi girdi?
Evet, heyecanlandım.
Evet, 15 FPS misin?
15 FPS'im de oynayamıyorum, çok kasıyor. Evet.
Aga be, anla ki. O zaman teşekkür ettim.
Teşekkürler abi ama bir ricam var senden ya.
He söyle.
Abi hiç RP'm olmadı. Bana RP alabilir misin?
Alırım.
Teşekkürler.
Şimdi gönderiyorum hatta. Dur bakalım. Senin kaç UC'n vardı?
Sıfır.
0. Tamam şimdi oyuna gel bakalım lobiye.
Evet.
5 minutes.
Geldi mi UC?
Evet abi geldi.
Geldi mi? Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet, bay bay.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel, gayet keyifli, gayet tatlı bir videoydu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki izleyicilerle vs serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.